Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Krem rengi, düz renk yazmama ben bugün yine renkli bir çalışma yapacağım. Ben bu şekil tabanıma yeşilimden gittim biraz. Araya 3 tane zürafa boşluk bıraktım ve dördüncü zürafamı yapmıştım. Dördüncü zürafama geri dönüyorum. Ve buraya bir pırpır yapıyorum. Yine bir tane pırpır da ortaya yapıyorum. Bu ortadan tekrar yukarıya çıkış yapıyorum ve 3 tane pırpır yapıyorum. Ve tekrar aşağıya iniş yapıyorum. Bir tane pırpır da bu kenarıma yapıyorum. Ve bu şekilde tamamlamış oldum. Hemen aşağıya iniyorum. Ve yine 3 tane zürafamı araya yapıp ara boşluğunu siz dilediğiniz gibi fazlalaştırabilirsiniz arkadaşlar. Ben model çıkartmak için yaptığım için az kullandım. Zürafama geri dönüyorum. Pırpırımı yaptım ve orta pırpırımı da tekrar orta pırpırıma çıkıyorum.
Çimenim bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdilik 4 tane yeterli. Ben diğer ipimi alıyorum. Ve bu ilk yapmış olduğum pırpırımın tam ortasından ipimi takıyorum, pembe ipimi. Ve pırpırımın içerisini pırpırla tekrar dolduracağım. 5 tane pırpır yapacağım. Alttan yürüttüğüm ipimi de pırpırlarım bitene kadar yine alttan yürütüyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde hemen diğer mavi ipimi alıyorum. İsterseniz tek renkle de götürebilirsiniz arkadaşlar. Ben renkli yapmayı tercih ettim.
Evet arkadaşlar. Benim modelim bu şekilde. Gördüğünüz gibi sarı rengimi yine sarı ve bir tane de krem rengi düşünüyorum. Onları da kullanayım ve tekrar bitmiş haliyle görüşelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi modelim bu şekilde oldu. Gayet de şık oldu. Kibar bir model. Çıtı pıtı çabuk ilerleyen bir model. Ama tabii ne kadar çıtı pıtı desek de sürekli ip değiştiği için, ip takıp kopardığımız için yine de bayağı bir zamanımızı alıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.